Kutupların buzlu diyarlarında Boby için güneş doğuyordu. Her gün yeni bir macera fırsatıydı. Boby her zaman olduğu gibi en sevdiği kırmızı kayaklarını hazırladı, kafasındaki kar gözlüklerini düzeltti ve en yüksek tepeden aşağıya doğru kaymaya başladı. Boby hızla yokuş aşağı inerken hava aniden karardı ve ufukta hızla yaklaşan bir kar fırtınası belirdi. Boby rüzgarın şiddetine rağmen direnmeye kararlıydı. Fırtınadan korunmak için bir buz mağarasına sığınan Boby, ışığın peşinden mağaranın çıkışına doğru ilerledi. Mağaranın çıkışında fokların üzerinden yürüyüp karşıya geçmeye çalışıyordu fakat ayağı kayıp denize düştü. Soğuk su onu şaşırtmıştı ama o pes etmedi. Küçük kanatlarını bir pervane gibi kullanarak suyun yüzeyine doğru yüzmeye başladı. Tam da nefesi tükenmek üzereyken büyük bir şeyin suyun yüzeyine doğru yükseldiğini gördü. Balinanın geniş sırtı Boby için kurtarıcı bir platform oldu. Denizde dolaşan bir sörf tahtasına çıktı, dalgalarda balina ile yarıştılar. Denizde kayak yapıyordu. Çok eğleniyordu. Şafak sökerken balina Boby ailesinin yaşadığı buz tepelerinin yakınındaki bir kıyıya bıraktı. Boby balinaya teşekkür etmek için küçük kanatlarını salladı, sıcacık evine döndü. Annesi onunla gurur duydu.
Ve her masal gibi, bu masal da bitmiş. Masallimo'da yeni masallarda buluşalım.